Merhabalar arkadaşlar, ben Yılmaz Nişancı. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Asistanım Tekin Şeker.
Merhabalar. Uzun bir zamandan sonra.
Ee, hoş geldiniz. Uzun bir zamandan sonra yoğun istek üzerine. Şimdi e, bazı videoların altına yorum atıyorlar. Erik Dalı ile alakalı, Ankara Misket Çifte Telli danslarıyla, oyun havalarıyla alakalı, halay olsun, zeybek dersleri olsun. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Burası Milli Eğitim'e bağlı bir dans okulu, akademik ve sanat merkezi. E, müzik, piyano, şan ve tüm eğitimlerin olduğu bir akademik e, dans eğitim merkezi. Şimdi erik dalı ile alakalı size biraz bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar erik, erik dalında oynanılan figürlerin yüzde doksanı karışık. Normalde erik dalı bir oyun yok. Ee, içinde çifte telli, Ankara misket, işte kolbastı figürleri görüyorum, halay ritimleri görüyorum. Mesela size birkaç örnek vereceğim. Şimdi düğüne koreografi hazırlıyoruz biz mesela düğün dersleriyle alakalı. Ee, çok özel koreografiler hazırlıyoruz. Şimdi düğünlerde komik görünmemek için en önemli şeyler erik dalı oyunlarında olsun, işte çifte telli oyunlarında olsun nedir biliyor musunuz? Vücudun estetiklik e, bakım, yani estetik olması gerekiyor oynarken. Müzik dışında ritimle adım, aynı anda adım atarsanız eğer ki hani kötü bir görüntü olmaz. E, gayet güzel oturaklı bir görüntü olur. Ama erik dalında mesela ben size birkaç tane figür göstereceğim. Elleri açalım Tekin Hoca ile. Mesela şu gördüğünüz figür arkadaşlar oynanılan figür. Görüyorsunuz şu şekilde erik dalında geriye gidiyorlar. Bu hangi figür? Size bir örnek vereyim. Arkadaşlar bu gördüğünüz figür normalde kol bastı figürü.
Evet, kol bastı.
Kol bastı figüründe e, gördüğünüz gibi mesela ben bir dans koreografım. Dans koreograf olduğum için mesela erik dalında şöyle bir şey yapabilirim. Mesela duruyorum. Takla atıp başka bir erik dalında figür yapabilirim, değil mi?
Evet.
Dans koreograf olduğum için.
Hocam bir de bir şey daha unuttuk. Bunu da söyleyelim. Ee, Avrupa'daki misafirlerimiz, bütün Türk vatandaşlarımızı da bekliyoruz. Ve sizlere de bütün saatlerimiz destektir. Eğer Avrupa'dan gelmek isterseniz kapımız açık. Bütün Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarımızı derslere bekliyoruz.
Tabii, doğru.
Düğünlerde lütfen oturmayın. Biliyorum ki Avrupa'da düğünler oluyor. Ve düğünlerde bütün Türk misafirleri ya da Türk vatandaşlarımız oturuyor. Bu bizim özümüz, bu bizim türkülerimiz, bizim ezgilerimiz, melodilerimiz. O yüzden de biz Türk'üz. Avrupa gibi gurbet ellerde zaten yaşıyoruz. Bir düğünlerimiz var zaten. O düğünlerde eğleneceğiz.
Evet.
Bari o düğünlerde şey yapalım. E, e, ne yapalım? Dans edelim ve kalkalım kendi e, enerjimiz ve zaten yıllarca oradasınız.
Oynayalım, enerjimizi dökelim. Doğru diyorsunuz.
E, tüm gün çalışıyorsunuz. Almanya'da ya da Avrupa'da oradaki yaşantıya uymuşsunuz. Türkiye'yi özlüyorsunuz. E bari düğünlerde nedir? Türk şarkıları çalıyor. Bari böyle özgür özgür oynayalım, çıkın dışarıya. Hani piste çıkın. Orada bile kendinizi geri çekiyorsunuz. Neden? Utanmayın. Çünkü bizim ezgimiz, bu bizim kalbimizde, yüreğimizde akan kanımızda var.
Evet, doğru.
Akan kanımızdaki şeyleri lütfen saklamayalım. Gelelim buraya. Eğer bilmiyorsanız öğrenelim ve orada takır takır oynayalım. Döktürelim böyle.
Bir de şu bir gerçek ki, yani e, hanımlar beyler gerçekten dans çok değişik bir şey.
Bütün stresinizi atıyorsunuz, yorgunluğunuzu, yorgunluğunuzu atıyorsunuz. Ee, şöyle bir şey daha söyleyeyim size. Bakın bize her ülkeden, her ülkeden bize buraya ders almaya geliyorlar. Almanya'dan, Fransa'dan, e, İtalya'dan e, yaşayan Türklerimiz geliyor. Burada özel ders alıyor. Şimdi
Ama o özel ders sadece dört gün bu arada. dört gün içerisinde size gerçekten de Türkiye danslarını ve Türkiye müziklerindeki her şeyi öğretiyoruz. dört günde buraya geliyorsunuz ve bütün dansları erik dalı, çifte telli, halay, zeybek hepsi neyse kasap halayı bizden öğreniyorsunuz garantili.
evet. Halaydı, kasap halayıydı. Evet, e, genel hepsini, hepsini garantili bir şekilde dört derste biz öğretiyoruz.
Fiyata göre four days.
Özel ders, e, özel ders olarak öğretmiş oluyoruz. Mesela diyelim ki e, Ankara misket figürleri olsun. Ankara miskette mesela Ankaralılar kaşıklarla oynadığı zaman, mesela bir damat Ankara misket oynadığı zaman Ankara oyun havası hani böyle falan gözükür. Kollar çünkü Ankara misket tarzında kollar bu şekildedir. Ama bir damatın tutup da bir çifte telli Ankara misketinde mesela çifte telli de ayakları göstereyim mesela. Tutup da bir damat, evlenecek olan çiftimiz böyle böyle oynarsa olmaz. Onların hepsinin ayrı bir tarzı var. Bir kıyafet gibi düşünün. Üzerinize nasıl oturuyor kıyafet? Güzel duruyorsunuz. Mesela size yakışmış bir kıyafeti seçiyorsunuz. Biz de size mesela e, tarz bir kıyafeti dans olarak, oyun havası olarak o tarzı üzerinize e, güzel bir şekilde oturtturmuş oluyoruz. Şimdi o kadar çok e, yorum atıyorlar, o kadar çok telefon açıyorlar falan. Hepsinden Allah razı olsun. E, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Çünkü güzel sorular soruyorlar. İşte hocam biz bu zamana kadar hiç oynamadık. Oynayabilir miyiz, yapabilir miyiz? Ya tabii ki yapabilirsiniz. Bir kere dans etmenin yaşı yoktur.
Hı hı.
Düz yolda normal adım atabiliyorsanız dans edebilirsiniz. Hani ben elli yaşındayım, ben kırk yaşındayım, işte hiç oynamadım falan. Bunların hepsi kendi içinizde bir kandırmaca.
Evet.
İçinizde hani varsa gerçekten bir istek, bunu yapabilirsiniz. Yapamayan, yapa, yapamıyorum diye bir şey yok. Yani rahat olmanız lazım. Biz o vücudunuzdaki esnekliği, hani o güzel görseli zaten biz size bunu sağlıyoruz Tekin hocamızla. Ee, yani sonuçta burası dans eğitim merkezi olduğu için mesela size bir örnek vereyim. Bakın arkadaşlar, erik dalı diyorlar. Ankara misket diyorlar, çifte telli diyorlar. Bakın ben şimdi normal çifte telli basic adımında erik dalı göstereceğim. Mesela örnek veriyorum. Kolları açtık. Basic başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu normal basic adım değil mi arkadaşlar? Şimdi Ankara misketin yürüyüş tarzında kollarımız şu şekilde oluyor. Kollar yürüyüş tarzı. Çifte telli de sekmeli oluyor. Şimdi mesela ben yürüyeceğim. Yürüyorum mesela. Ankara yürüyorum. Şimdi bir sekiz basic yapıp çifte telli tarzında yürüyoruz. üç, dört, bir, iki, üç, bas, bir, iki, üç, bas. Bu adımı eğer ki elinizle bu şekilde yürürseniz, mesela yürüyoruz.
bir, iki, üç, bas. bir, iki, üç, bas. Böyle yürürseniz bu Ankara oluyor. Öbür türlü yürürseniz çifte telli oluyor. Şimdi çok özel hazırladığımız düğün dersleri var mesela. Karşılıklı Tekin hocamız zeybek hazırlıyor.
Evet.
Bana video atıyorlar, bu olur mu, şu olur mu? Bakın, normalde ben dans hocasıyım. Zeybeğe istediğim şekilde istediğim figürü yerleştirebilirim. Hiç hayatınızda görmediğiniz zeybeği Tekin Hoca size hazırlayabilir. Çünkü niye? Tekin Hoca bir koreograf. Koreograf demek tüm dansların eğitimini çok iyi bilen kişidir. Tekin Hocam.
Şöyle yapıyoruz. Gelin ve damat eş olarak evlenmeye, yani kendi aralarında kabul etmiş insanlar bana geliyorlar. Ev, evlilik zamanlarında, o güzel zamanlarında düğünlerinde unutulmaz bir an yaşamak istiyorlar ve zeybek öğrenmek istiyorlar. Ve ben de gelin ve damata özel bir koreografi hazırlıyorum ve bu müziği de intro ile beraber ben onlara veriyorum. Ve o müzik eşliğinde kendilerini yormadan onların kapasitesindeki, onların seviyesindeki olan hareketleri, figürleri onlara gösterip güzel bir koreografi hazırlıyoruz. Ve o koreografiyi onlara güzel bir şekilde hazırladıktan sonra hazır edip onları ülkelerine ya da şehirlerine gönderiyoruz. Ve onlar büyük bir zevkle yapıyorlar. Bu ne demek oluyor? Düğün zeybeği oluyor. Düğün zeybeğinde onların yapabileceği seviyede olan, zor olmayan standart bir koreografi onlara takdim ediyoruz. Yani bu iki, iki derste de olabiliyor.
Tabii ki.
Garanti bir şekilde ben bunu bütün evlenecek çiftlere buradan söylüyorum. Avrupa'daki vatandaşlarımız olsun, Türkiye'de insanlar olsun.
Yani dört derste de öğretebiliyor Tekin Hoca.
Dört ders ya da iki ders. İkisi de oluyor.
İki derste de öğretebiliyor. Şimdi bazılarının e, düğünde gelinlik kabarık oluyor. Onları hesaplamamız gerekiyor. Zeybek'te zaten bayan e, gelinlik kabarık olacağı için ayakları gözükmeyecek. Ayakları gözükmediği için ona göre bir koreografi hazırlıyor Tekin hocamız.
Hı hı, aynen.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bazıları diyor ki hani e, hocam siz e, ne zamandan beri dans ediyorsunuz ve ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz? E, arkadaşlar, değerli dostlarım, öncelikle şöyle ben bir kendimi tanıtayım, Tekin Hoca'yı da tanıtayım. Biz yirmi beş yıldır profesyonel dans eğitmenliği yapmaktayız ve bu zamana kadar televizyonda gördüğünüz bütün sanatçıların çoğunu, isim vermek istemiyorum, ee, çoğunu yani yüzde doksanını şu an hit olan, en hit olan sanatçıların çoğunu koreografilerini biz hazırlıyoruz. Hip hop olsun, salsa olsun, modern dans olsun, e, dans organizasyonu olarak da çalışıyoruz. Casting firmamız da var. bin iki yüz tane dansçı bizde kayıtlı mevcut. Organizasyon olduğu zaman dansçıları burada koreografilerini hazırlıyoruz. İşte ister hip hop olsun, salsa olsun, modern dans olsun, cha-cha bachata olsun, flamenco olsun, hangi dans türü olursa olsun biz onların koreografilerini hazırlıyoruz. Klip çekimlerine götürüyoruz, kliplere gidip e, dans koreograflığı yapıyoruz, dans kaptanlığı yapıyoruz. Tekin işte e, isim sanatçılarla çalışıyor, biz isim sanatçılarla çalışıyoruz. Sadece yöresel olarak değil, tüm dansların eğitimini sadece özel ders olarak veriyoruz. Niye özel ders? Yani bakın inanın e, özel ders normal aldığınız dersten çok farklıdır. Yani bireysel alıyorsunuz.
Birebir yani bir kere.
Bakın ben sizin kolunuzu tutuyorum. Kolunuzu böyle yapın.
İşte ayaklarınız böyle olacak. Bunları sallarken şunları yukarı doğru vuracaksınız. Burada işte yumurta varmış gibi vuracaksınız. Ayaklarınız kapalı olacak. Vücut estetiğiniz olacak. Bakışlarınız dik olacak. Her yöne bakmanız lazım. Bireysel ilgileniyoruz. Yani yani bireysel ilgilendiğimiz için hani sürekli kafa patlatıyoruz.
Bireysel izliyoruz aynen. Aynen bireysel.
Tüm dansların eğitimini en güzel şekilde içimizden geldiği gibi. Ha, ben bir de şunu da sevmiyorum. Bu dansı Tekin öğretti size mesela. Ben düğüne gitti adam, oynuyor düğünde, bayan çift veya oynuyor. Ya böyle dans mı olur? Bunu size kim öğretti? Kendimize dedirttirmeyiz. Tekin Hoca da dedirttirmez, biz de dedirttirmeyiz.
Tabii.
Yani hani bu şekilde olduğumuz için e, bir kere siz burada dans öğrenirken kamera sisteminden yukarıdan falan e, e, şeyler izliyor mesela. E, hocalar falan izliyor, şey yapıyorlar falan.
Kuruluş sahibi falan da izliyor.
Kurul sahibi izliyor. Hani bunları görüyor.
O
Hani güven meselesi çok önemli. İşte diyor Yılmaz, işte bu beyefendinin ayaklarında biraz estetik yok. Ona biraz daha ağırlık ver Yılmaz hocam. Tekin hocam işte zeybek yaparken bayan biraz çift dursun. Yani bunu bu şekilde düşünün. Biz disiplinli olarak gerçekten e, karşımıza gelenleri müşteri olarak değil, bir eğitmen olarak, eğitici olarak e, sonuna kadar o morali de veriyoruz. İşte böyle oynayacaksınız.
motivasyon da evet.
Motivasyon çok önemli bunda. O yüzden sizden bir de bir ricam olacak. Videoları izliyorsunuz. Teşekkür ederim. Like falan atıyorsunuz. Dislike atıyorsunuz. Arkadaşlar biz o kadar durumumuz çok ağam şahım zengin değiliz. Kamera sistemlerimiz yok. O yüzden cep telefonuyla çekiyoruz. O yüzden dislike atıyorlar falan. Ee, abone olursanız çok seviniriz. Çünkü abonelerimiz biraz az. Kendimizi de tanıtmamız gerekiyor. Hani bu konuyla alakalı. Yani tanınıyoruz ama YouTube olaylarına falan daha sonradan girdiğimiz için o yüzden YouTube'da fazla bir e, işimiz yoktu.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş girdik YouTube olaylarına. Abone olmayı lütfen unutmayın. E, yoğun bir ilgi gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. E, sizlerin sayesinde e, YouTube'da bir yerlere gelebiliriz diye düşünüyorum. Hani bu konuyla dansla alakalı hani ayrıca onunla e, yardımlarınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Ayrıca evet.
E, hepinizi seviyorum.
Çok teşekkür ediyorum ve ayrıca Michael Jackson dersleri de var. Bunu da unutmayın. Bunu dip olarak, not olarak buradan söylüyorum.
Ha, evet.
Herkese ben çok teşekkür ediyorum.
Tüm danslar, tüm danslar.
Tüm danslar evet.
Yani lirik olsun, lirik. Mesela Tekin Hoca çok güzel lirik öğretiyor.
Yani modern tarzda onlar da oluyor.
Yani hip hop olsun, modern dans olsun, hepsi var mevcut. Ee, çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Ve lütfen düğünlerde artık oturmayın, kalkıp oynayın artık.
Evet, oynamanız gerekiyor.
Ve bu da son.
Doğru.
Düğünlerde herkesi oynatacağız artık. Artık oturmayı, çok oturdunuz artık kalkıp birazcık hareket zamanı. Ve herkesi buraya bekliyoruz.
Evet, doğru diyorsunuz. Görüşmek üzere. Teşekkürler, saygılar.